Herkese merhabalar tekrardan. İkinci sınıflar için zaman ölçme konusundayız. Bu videoda öğleden önce ve öğleden sonraki kavramlarını göreceğiz. Kısa bir özet yapacağım. Sonrasında da soru çözümlerine geçeceğiz farklı videolarda. Şimdi arkadaşlar bakıyorum ben saatim kaç? Hemen akrebime bakıyorum. Saat sekiz. Çok güzel. Yelkovanıma bakıyorum on ikide. Aa, hiçbir yer ilerlemediği için sıfır sıfır diyeceğim. Buradan sonra ilerlerse beşer beşer saymaya başlıyordum. Burası tam onun başlangıç noktası diyoruz. İlerlemiyoruz. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Saatim sekiz. Ben sabah sekizde uyanmışım diyelim ki okula gideceğim. Hazırlandım, giyindim, kahvaltımı yaptım, okula gittim, derse girdim, ders başladı. İşte bu da sürekli dönmeye dönüyor her saat başı. Ondan sonra işte saat öğlen oluyor. Öğlen yemek yiyoruz. Arkadaşlarımızla oyun oynuyoruz. Derse gidiyoruz. Dersten çıkıyoruz. Okul bitiyor. Eve geliyoruz. Akşam oluyor. Yemek yiyoruz. Ailemizle vakit geçiriyoruz. Aa, bir bakıyorum saat yine sekiz. Şimdi arkadaşlar sabahki sekizle akşamki sekiz sizce aynı mıdır? Bir kere dışarı baktığımda güneş bile, güneşin konumu bile, hava durumu bile birbirinden değişik oluyor değil mi? Sabahki sekiz ile akşamki sekiz tabii ki de aynı olmayacak o yüzden bu şekilde baktığımızda. Bu yüzden arkadaşlar saatlerimizi öğleden önce ve öğleden sonra diye ikiye ayırmışız. Şimdi bakıyorum burada en önemli nokta aslında şu. Bir günümüzün içinde bizim toplamda yirmi dört saatimiz var. Ama ben bu saate bakıyorum on ikiye kadar gösteriyor. Hani yirmi dört saatti diyebilirsiniz. İşte bu saatim yirmi dört saati nasıl tamamlayacağız onu göstereceğim size. Hem öğleden sonra ve öğleden önceki durumumuz ne demek olduğunu göstereceğim. Şimdi demiştim ki ben sabahki sekiz ile akşamki sekiz bir aynı olamaz. O zaman nasıl ayırt edebiliriz bunu? Ben ne dedim az önce? Kahvaltı yaptım, okula gittim, işte arkadaşlarımı gördüm falan filan böyle geçti. Saat on iki oldu. Öğle yemeği yiyoruz ya, hani bir zil çalıyor. Öğle arası oluyor. Öğleden sonraya geçiyoruz, hani yemekten sonra diyoruz ya biz. İşte o yüzden öğleden önce ve öğleden sonra kavramları çıkmış. Bunlar birbirine karışmasın diye. Şimdi ben buraya bu baktığım saat öğleden önceki saatti. Yani sabah saatleri diyelim biz buna. Öğleden nokta koydum. Önce sabah sekiz saatim olsun. Saatim sekiz. Şimdi peki öğleden sonra ne olacak arkadaşlar? Hani biz demiştik ya bir gün yirmi dört saat diye. Şimdi biz o yirmi dört saati tamamlamaya çalışacağız. Bakın on ikiden sonra sayacağız. on üç, buraya da yazmışlar öğleden sonraki hallerini.
bir on üç olacak öğleden sonraya geçtiğimiz için. iki on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İşte saat sekizin öğleden sonraki hali yirmi olacak. yirmi. Dakikam değişmiyor. sıfır, sıfır. Sadece öğleden önce ve öğleden sonraki saatlerde yapacağımız alıştırmalarda saat kısmı değişecek. Dakika neyse öğleden önce de öğleden sonra da o şekilde olacak. Bir şey daha gösterelim. Örnek daha olsun. Saatim on olsun. Bakıyorum arkadaşlar, saatim ne görüyorsam onu yazacağım öğleden önce de. Sabah on, öğleden önce on, sıfır, sıfır. Şimdi peki öğleden sonra on kaçta? Ne demiştim? on ikiden sonra sayacağım. on ikinin üzerine sayıyorum. Aslında ben şunu yapıyorum. Bunu söyleyeyim, sonra onu söyleyeceğim. on ikinin üzerine sayalım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. İşte öğleden sonraki on, yirmi ikiymiş. yirmi iki sıfır sıfır. E peki öğretmenim ben hep böyle ileri ileri mi sayacağım sürekli? Yo, saymanıza gerek yok. Bakın biz hep on ikiden ileri doğru gidiyoruz. Demek ki biz bu sayıyı on iki ile topluyoruz aslında. O zaman şu şekilde de bulabilirsiniz. on iki ile öğleden sonraki on kaçtı derseniz onu toplarsanız bunun yine yirmi iki olduğunu bulabilirsiniz. Aynı şeyi yapıyoruz. Ben nereden geldiğini göstermek için bu örneği yapıyorum. İsterseniz hiç böyle tık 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 saymadan bu şekilde bu yöntemle bulalım. Başka bir örnekle göstereyim. on bir olsun bu kez de, ya da bir dakika üç olsun. Şimdi buradaki üç arkadaşlar sabah üç diye bir şey yok değil mi? O yüzden bu gece üç aslında. Yani bizim uyurkenki görmediğimiz saat olan üç. Yani biz bunu öğleden önce yine ne görüyorum? Akrep'te üç yazdım. Yelkovanım sıfır sıfır. Tabii bu değişebilir, farklı yerlere gidebilir. Kafa karışıklığı yaşanmasın diye bunu sadece burada tutuyorum. Birazdan değiştireceğim. Şimdi bunun öğleden sonraki halini hesaplıyorum. Ne diyorduk arkadaşlar? Hep on iki. Öğleden sonra dediği an on iki ile hangi sayıyı soruyorsa, üçün öğleden sonraki halini soruyorsa üçü topluyoruz. Bitti. on ikiye üç ekle. on beş oluyor. Bakın. on beş, sıfır, sıfır. Bunun öğleden sonraki hali. İşte bu kadar basit bunu bulabilmek. Şimdi gelelim bu videonun içine bir de şunu anlatmak istiyorum. Bu saatim tam on iki, şey on, pardon üç ya da on beş ya da üç buçuk ya da üçü çeyrek geçiyor, üçe çeyrek, işte dörde çeyrek var olmayacak. Tabii ki bu farklı sayılara da gidebilir. Bir de onu göstermek istiyorum. Diyelim ki saatim dört olsun arkadaşlar. Saati bakıyorum dört. Dakikam ilerlesin, başka sayılara gitsin. Onu nasıl hesaplayacağım? Demiştim ki ben yelkovanı beşer beşer sayarak buluyorum.
Sayalım. Bir yerde duracağım. Diyelim ki burada olsun. Tamam mı? Hesaplıyorum. Bunu yazdım. Bu zaten çok kolay. dört. Gece dört olmasın hatta. Desin ki bu saat öğleden sonra kaç? Ya da ikisini de yazalım. Öğleden önce, öğleden sonraki saati yazalım. İkisini de bulalım bakın. İlk yapmam gereken şey öğleden önceki hali ise akrebime bakıyorum. Direkt dördü gösteriyor. Yazıyorum dördü. sıfır dört. Şimdi bunu hesaplayacağım arkadaşlar. Yelkovanı hesaplamak için şuradan bakın, buradan sıfırdı ya. Şuradan şuraya beş dakika geçiyor. Her bir yuvarlağın arasında, noktaların arasında bir dakika var. Buradan buraya beş, buradan buraya beş, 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 beş ilerleyeceğiz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Dakikam otuz beş arkadaşlar. Bitti. Saatim dört otuz beş. Şimdi bunun öğleden sonraki halini bulalım. Hemen bu sefer bunu ilk gördüğüm dördü yazamıyorum. Ne demiştik? Hesaplama yapacağız burada. dört ne yapıyordum arkadaşlar? dördün öğleden sonraki halini bulmak için on ikiye dört ekliyordum. on iki ile dördü toplayalım. on altı. Bitti. Öğleden sonra bu saat on altı. Dakikam hiç değişmiyor. Bakın otuz beş. Bir yere gitmedi sonuçta. Yine beşer beşer saysam otuz beş olacak. İşte bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.